Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Doğum günü kutlamasını eğlenceli görüntülerle paylaştılar. Özge Gürel'in doğum günü kutlaması ailesi ve dostları arasında birlikte muhteşem eğlenceli görüntüleri geldi. Bir arada doğum gününü geçiren Özge Gürel bu muhteşem kareleri anında sizler için paylaştı. Özge Gürel'in doğum günü kutlamasından eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de sevilen çiftimiz Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler ve muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini